Arkadaşlar yıl iki bin yirmi dört ve hala uğraşılan şey kadınlarımızın kılık ve kıyafeti. Niçin bu müdahale? Kılık kıyafetimize kadar. Sizin iradeniz yok, bizim belirlediğiniz ölçü ve nizamda giyineceksiniz. Öyle mi? Bu mudur provokasyonu yaptığınız demokrasi anlayışı? Dayatma ve baskı ile yapılan hiçbir iş başarıya ulaşamamıştır, ulaşamaz da. Bizim ülkemizin gelişmesi, vatanımızın gelişmesi bunlara engel başörtü değildir. Kısırlaştırılmış zihniyetinizdir. Bir siyasetçinin derdi bu olmasın. Bir siyasetçinin derdi ülkeme, milletime nasıl faydalı olabilirim olsun. Herkes için adaleti nasıl sağlayabilirim olsun. Vaatlerimi nasıl gerçekleştirebilirim olsun. Gelin biz bunları konuşalım. Hayır, biz kadınlarımıza yapılan bu incitici sözleri hak etmiyoruz ve kınıyoruz. Biz önce insan, öncelik adalet dedik. Merkeze insanı koyduk, herkes için adaleti istedik. Bizim siyasetimizde başörtülü kadın arkadaşlarımız da olacak, başörtüsü olmayan kadınlarımız da söz sahibi olacak. Bizim insana bakışımız kıyafetinde takılı kalmayacak. Çünkü biz insanı Yaradan'dan ötürü seviyoruz, saygı duyuyoruz. Mehmet Akif Ersoy'un da söylediği gibi bizim örtümüz batmasın kimsenin gözüne.